Demek ki arkadaşlar hadisle amel iddiasıyla Buhari'de, Müslim'de, Müsned'de vesairede gördüğümüz bir hadisle amel ettiğimizde hadisle amel etmiş oluyoruz. Evet. Ama bu o eseri yazan alimin tercih ettiği bir hadistir. Bunun muarızı var. Bunun muhalifi var. Bununla çatışan başka rivayetler var. O alim onları tercih etmemiş, bunu tercih etmiş. Kendince bir kısım tercih sebepleri var. Zaten mezheplerin oluşum sebeplerinden biri de bu. Rivayetler birbiriyle çatıştığında, tearruz ettiğinde, zahiren çelişkili bir durum arz ettiğinde nasıl davranılır? Bu da bir ihtilaf konusu olmuş mezhepler arasında ve alimler arasında. Dolayısıyla sen İmam Buhari'nin tercihiyle amel ediyorsun kardeşim. Allah mübarek etsin ama beni itham etme. Ben de İbn Huzeyme'nin tercih ettiği hadisle amel ettim. Ne olacak şimdi? Kaldı ki ben İmam Ebu Hanife gibi bu hadis imamlarından yüz elli sene önce yaşamış bir alimin tercih ettiği bir hadisle amel ediyorum. Dolayısıyla asıl selefi benim burada. Çünkü İmam Ebu Hanife, Buhari'nin de selefi, Müslim'in de selefi, Ahmet bin Hanbel'in de selefi, İmam Şafii'nin de selefi. Kendisi en azından rü'yeten tabiidir. Yani sahabeden birkaç kişiyi görmüş. Yanlış aklımda kalmadıysa altı kişiyi görmüş sahabeden. Onlardan rivayetleri var. Bunlar sahih mi değil mi tartışmalı ama kendisinin tabiinden olduğu rü'yeten sabit. Dolayısıyla İmam Ebu Hanife seleftir. Ben ona tabi olduğumda selefin mezhebine tabi oluyorum. Ha bu şu demek değil. Selef dediğimiz insanlar homojen bir kitledir. Birisi ne demişse hepsi aynısını demiş. Dolayısıyla selefe ittiba ettiğinde bunların hepsini... Hayır, böyle bir şey yok. Selef dediğiniz insanlar da fıkhi meselelerde, hatta bir kısım itikadi meselelerde ihtilaf etmişler. Mezheplerin oluşum sebeplerinden biri bu zaten. İmam Ebu Hanife'nin muhaddis hocaları var. İmam Şafii'nin, İmam Malik'in, İmam Ahmet'in hepsinin muhaddis hocaları var. Dolayısıyla onlar bir hadisle amel ettiğinde kendilerine ulaşan ve tercih ettikleri bir rivayetle amel etmiş oluyorlar. Biz de onlara tabi olmakla o rivayetle amel etmiş oluyoruz. Bir Şafii kardeşimiz, bir Maliki Hanbeli kardeşimiz de aynı şekilde kendi imamının tercih ettiği hadisle amel ediyor. Dolayısıyla ben selefe tabi oluyorum diye kasınmanın bir anlamı yok. Hepimiz selefe tabiiz bu noktada.